Mehmet Yıldırım bin dokuz yüz yetmiş Sivas Divriği'de doğdu. Bu iş şu anda B M W servisi, mekanik ve elektrik. Başka bir şey de yok. Şimdi genellikle araçlar bakıma geliyor. Bir de hararetten dolayı motor, yağ yakmadan dolayı motor yapılıyor. Motor A'dan Z'ye sökülüyor, rektifiye gidiyor. Rektiften geldikten sonra toplama işlemi mekanikçiye kalıyor. Biz de genellikle mekanik olarak motorlarımızı topluyoruz. Sağlıklı bir vaziyette müşterimize teslim ediyoruz. bin dokuz yüz seksen yedide Florya'da başladım B M W servisinde. Halen de devam etmekteyim. yirmi yıldır da Ümraniye Sanayi'ye geldim. yirmi yıldır da burada esnafım. Şöyle söyleyeyim, eniştem eski B M W servisi olduğu için İstanbul'da beni de getirdi köyden B M W servisinde işe başlattı. O yıldan bu zamana kadar B M W'ci olarak tek bir araba üzerinde devam etmekteyiz. Şurası şu anda Çağdaş B M W olarak hizmet etmektedir. Adreste Güven Sanayi D Blok No yirmi beş'te ikamet etmekteyiz. Şu anda çok şükür hep sabit müşterilerimiz, yirmi yıldır aynı müşterilerimizle devam etmekteyiz. Şu müşterimiz potansiyeli çoğaldı. Bu zamana kadar düzgün vaziyette devam etmekteyiz. Ümraniye'de şu anda on dokuzuncu yılımız döndü, yirminci yıla girmek üzereyiz. iki bin üç yılında Ümraniye'ye geldik. Nasıl oldu bu işte? İş yerinde Bostancı'da ikamet etmekteydik. Orada çalışıyordum yirmi senedir. Orada arkadaş tavsiye üzerine burada bir boş dükkan olduğunu söyledi. Arkadaşla beraber geldik, iş yerine baktık. Kafamıza yattı. Baktık ki burada da B M W servisi yoktu. Bu yüzden geldik, dükkan sahibiyle anlaştık. on dokuz senedir de burada hizmet etmekteyiz. İlk başlardan üç dört tane ustamız vardı, iki tane çırağımız vardı. Tabii herkes şu anda yetiştirdiğimiz insanlar dükkan sahibi oldu. Elimizde bir Murat ustamız kaldı sağ olsun. Şu anda Murat ustamız da en kötü şartlarda on beş senedir yanımızda. Arkadaşlarımızın bir tanesi iki sene, bir tanesi beş sene. Şu anda çıraklık okulunda devam etmekte. İnşallah yetiştirmeye çalışıyoruz. Tabii tabii çok ustalarımız da yetişti. Bir tanesi Samsun'da B M W servisi, biri Bostancı'da, bir tanesi Ümraniye Sanayi'de. Öyle devam ediyor. İlla ki herkes de bir usta, biz de bir ustanın yanında yetiştiğimiz için çark dönmek zorunda.
İnsanlar beni niye tercih etsinler? Dürüstlük çok önemli. Yaptığımız işin arkasında durmak çok önemli. Müşteriye hitap etmek çok önemli. Arkadaşlar o yüzden bizi tercih ettikleri için teşekkür ediyoruz. İsmet Bey'e çok çok teşekkür ediyorum. Kendisiyle de yine bir röportajımız olmuştu. Konuşmamız, sohbetimiz olmuştu. Belediye başkanımıza çok çok teşekkür ediyoruz.